Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz yepyeni bir B F videosuna hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu soğuk havayı isterdim şu an. Şurası ne kadar güzeldir şimdi. Ne kadar buz gibidir. Allah işte. Oğlum. Sanki bilerek şey yaptık arkadaş. Ha, bizde elli gigabit var aynen. Ulan elli gigabit upload'ım olsa. Zaten istediğim kadar yüklerim hızlıca da işte. Maalesef öyle bir şey mümkün değil kardeş. Ya abi bir salın beni, bir salın ya. Lan gidin başka birilerine vurun oğlum ya. Beni bir sal. Hemen elli gigabit geçtim de hava sıcak. Benim var ya aşırı böyle vantilatör ya da vesaire bir şeye ihtiyacım var yani, böyle şeyler de var ya. Ara bir Hacı Bekir yolladım ama bir cacığa yarayacağını düşünmüyorum zaten.
A sentry kit is available near your location.
Koş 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 koş. Yakalamak lazım bunları. Ben buraya ele geçirmeyeceğim ama ben adam vurmaya geldim. Ne ele geçirmesi kardeş. Adam bulamıyoruz ya. Arkalamak için sırf bayağı bir yol kat ettim ki arkalayayım. Nerede oğlum hakikaten bu adamlar ya? Bak hele ya. Nereden geldin lan sen? Cici. Lan o benim ya.
Gel lan buraya kıllık seni ben.
We have lost objective Charlie.
Ulan hadi lan mermi değişeceğim mi? İki saat mermi değiştirsene ya. Senin kafana tüküreyim çocuk.
We have taken objective Duff.
Aşırı sıcak. Yanıyorum. Yanıyorum. Ben ciddi söylüyorum bu arada ya. Çok sıcak ya arkadaşlar.
We have lost objective Butter.
Hem sıcaklıklar da bizi korusun ya. Öyle gene arkalamayı deneyek ama gerçi C elden gidiyor da. Aman. Lan C elden gidiyor. Var elden gitti. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Ulan öldürdün sandım lan.
We have taken objective Apples.
Tamam, rütbem açıldı. Hop. Şuradan çıkacak, çık lan. Hı hı. Aşağıdan gidersek rahatlıkla avlarız bir kişi, bir kişi falan. Benim derdim arkalamak da şey yapamıyoruz, göremiyoruz da. Aha. Bir dakika, talla yazacağım da sana. Kral sen yazıyorsun da ben şimdi sana nasıl cevap vereceğim? Küfür gibi dört kılımız var lan. Küfür küfür gibi. Ya hak.
We are losing objective Charlie.
Hı. Aşağıdan aşağıdan en temiz aşağıdan gitmek abi.
We have lost objective Duff.
Ya abi yanlış anlamadan o kadar öküz gibi vurayım. Ölme aman ya. Tabi canım. Ya öküz gibi vurdum ya, öküz gibi ya. Vuruyorum vuruyorum ölmüyor, hayvan eti yemiş ya. Ya kusura bakma da yani burada harbiden sıkıntı abi.
We are losing objective Charlie.
Vuruyorum vuruyorum ölmüyor kardeş. Öyle bir şey var mı ya?
We have taken objective Freddy.
Ya hala bir tane bir şey salladık ama.
We have lost objective Charlie.
Şu aya doğru gidelim ya. Bak gene geliyor, bak gene geliyor. Ulan öl artık lan. Sıktım sıktım ölmüyor hayvan ya. Erkek sen bir aşağı insene ya. Yani ciddi söylüyorum, bir aşağı iner misin? O abi ne vurduk ya. Mermime yazık ha.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Sniper var ileride ya. Feyleymiş bu arada, unutmayak da. Adam ben vuruyorum vuruyorum ölmüyor ya. Nasıl bir şerefsizliktir bu?
We have taken objective Apples.
Oğlum ne vurdum ya o adama var ya.
We have lost objective Duff.
Nereye gitti lan o? Ya abi bir git Allah'ını bir git la. La kardeş bir gidin la. Oğlum niye sıkıyorum? Siz nasıl bir şerefsizlik yapıyorsunuz oğlum? Nasıl bir şeysiniz la siz? Bu ne ya abi ya? Sıra. Hı hı, yedi. Yedi yiyor. Baya bir iki el yedi ama.
We have lost objective Freddy.
Öldürebiliyoruz da adam görme konusunda biraz sıkıntılarımız var.
Neyse bari buraya ele geçirek.
We have an armored.
Ya da geçirmeye çalışak, adam var ama. Hayır hayır de vurma. Neredesin oğlum sen? Oo, adam beni görüyormuş ki. Neyse Allah'tan orada iyi saldırdım Allah'tan. Ben de B şeye D'ye doğru gideyim. Hadi konuş lan kral. Hadi. Ben de D'ye doğru gideyim işte. Ay senin ağzına dünya alem tükürsün ya. <laughs> Ya böyle dere dere kriz geçireceğim.
Our armored train has arrived.
Tren ne alaka ya? Ha bizim tren miymiş? Bizim de olsa ne alaka kardeşim?
A sentry kit is available near your location.
Ya hak. Bir işe de yaramadı ya. Şu attığımızda bir otursalar şöyle iki üç kişi falan. Çok saçma değil mi? Ama niye olmasın kardeş?
We've taken objective Freddy.
Şuran. Ulan vurm vuramayacaktım ha. Böyle burnumu şey yapıyordum da elimle. Ya. Oh şöyle var ya buz gibi ha. Şimdi burası var ya buz gibidir. Oğlum ne pro şey olmuş lan orada. Göremedim ha. İşte bu konuda biraz sıkıntılıyım ya. Mesela şey yapmıyorum, göremiyorum fark ettiyseniz gençler. Gerçi hani şeyde galiba A'ya doğru gidelim hele. İyi, gene kendimizi toparladık. Az ama olsun.
We have taken objective Butter.
Kardeş bizimkinin mermisi bitiyor la. Sıkmasam iyi olur şu kallige ya. Vuramıyorum oğlum sonra lan. Sıkıyorum sıkıyorum ölmüyor. Hayvan eti yemiş ya.
Ha şurada pusuya yatak, bir de C T R L Shift O yapmam lazım ha. Bakayım dedim de.
We have lost objective Freddy.
Hı. Şöyle aha, girebilsem. Çok sıcak arkadaşlar. Harbiden. Allah ya burayı bekleyek.
We have taken objective Edward.
Krallar bir gelin de hadi lan Allah.
We have lost objective Charlie.
Tamam kardeşler siz alın, ben önden bir basayım gideyim ya. Ulan F ile yapacaktım aslında da. Adam var sanırım arkamda.
We have taken objective Butter.
Aslında var ya, yayın bile yapmak istiyorum ama çok sıcak havalar ya. Yani benim gibi birinin ancak kış ayında yayın yapması gerekiyor yani. Yani cidden. Yoksa sıkıntı. Ya çünkü yapam desem şimdi bir vantilatörüm bile yok. Zaten hani YouTuber'lık işi de tam istediğimiz yerde değil. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Eyvallah, Allah razı olsun. Hani teşekkür ederim ama izlemeleriniz olsun, abonelikleriniz olsun ama tam halen istediğimiz yerde değiliz gençler. Hani ben bunu hani gördüm. Görüyorum da yani. Bakın arkadaşlar. Biz bu şekilde iş yapamayız. Sadece olduğumuz yerde sayar sayar dururuz. Bu da bizi üzer. Hani yayın yapayım desem sadece yayınlara, ya hava sıcak. İstesem de yapamıyorum. Hani siz söyleyin. Nasıl yapayım? Para yok. Onu bile alacak bir param, param yok. Yani hesabını siz yapın babalar. Değil mi?
We have taken objective Duff.
Yıllardır bu işi yapıyorum arkadaşlar. Ama bu şekilde iş yaparsak hani çok sıkıntı yani. Sevmediğimiz yere doğru gidiyor. Ben de bunu istemiyorum arkadaşlar.
Hani cidden sevmediğimiz yere doğru gidiyor. Biz istiyoruz ki bir şekilde bir şeyler yapalım ki hani ilerleyelim. Yarı yolda kalmayalım. Yani derdimiz o. Anladınız gencolar? Hepinizi seviyorum cidden. Hani bu YouTube alemine başlamam çok güzel bir şeydi benim için ama hani bu şekilde de yürütemeyiz.
We have lost objective Apples.
Ciddi söylüyorum gençler. Bakın sizden e, rica ediyorum. Yaparsanız beni mutlu edersiniz. Yapmasanız da tabii ki de canınızın sağlığı ama hani tabii ki de teşekkür ederim. Hiçbir şekilde sıkıntı değil. Ama benim derdim yapmaktan yana. Bakın kaç yıldırlı ben bu işte uğraşıyorum arkadaşlar. Kaç yıldırlı ve bir yere gelemedim. Sadece abonemiz yükseldi. Ama dört bin saat. Biz onu nasıl yapacağız gençler? Ha bir yardım edin be. Bir el atın. Paylaşın, bir şey yapın. Uzun videolarımı izleyin. Ya billahi açıp da de, benim tüm videolarımı şey yapmayın yani. Ee, nasıl söyleyeyim? Ee, gerçek bir şekilde izlemenize gerek yok. yüz kırk dört p'yi alın gene yeter. Hani benim için gene kafi. Ya ben dert etmem. Öyle la sen de. Hani demiyorum ki kalkın da videoları şey yapın. Ya gidin sonuna kadar izleyin oğlum. İzlemek zorundasınız demiyorum. Ama telefonunuzu açın, telefonunuzla izleyin abi. Hani bu bu kadar basit. Ben benim kendi şahsi düşüncem yani. Ha tabii dediğim gibi sorumluluğunuz yok. Ama yaparsanız fena olmaz yani.
We have lost objective Butter.
Aman. Allah az kaldı F'ye basacaktım da olmadı, yemedi. Heh, dediğim gibi yani benim sizden ricam. Ya yaparsınız, mutlu edersiniz, yapmazsınız da ne yapam. Pes edecek değiliz. Ha, pes etmek gibi bir derdim de yok zaten. Ama arkadaşlar boşa z-, kürek çekiyormuşum gibi geliyor. Hani su yok ama su varmış gibi iş yapmak.
We are losing objective Duff. We have taken objective Apples.
Hani dakika şunu bir öldüreyim. Su yok ama hani şey yapıyorsun. Hani tekneyi almışsın koymuşsun karaya, yürütmeye çalışıyorsun. Ya olmuyor. Üzüyor yani arkadaşlar. Ha bakın. Ha, attığımız videonun şeyine bakayım. bin yüz abonemiz var, Allah'a şükür. Çok şükür. Ölürsem söyleyeceğim.
Hani şu B F'ye verilen hassasiyetin birçoğu verilse hiç hoş olm-, hiç kötü olmaz yani. Bakın altı izlenmiş R D R şey Valorant. Ee, Rainbow on, on izlenmiş. on nedir arkadaşlar ya? Bana belki küfür edin ama şu videoları izleyin ya. Bu nedir? Ben aşağılanma olarak <laughs> görüyorum. Yanlış anlamayın yani. Ya şu Far Cry beş videosu bile yüz kırk yedi izlendi ya. Şuna bir önem verin lütfen. Abone olmayan arkadaşlar lütfen abone olalım. Hepinizi seviyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bu videoluk da bu kadardı. Kusura bakmayın. Bay bay.